Herkese merhaba arkadaşlar, bugün size, size hesabımı tanıtacağım. Ee, gördüğünüz gibi yani böyle on altı milyon para, dört yüz sekiz bin coin. dört yüz sekiz gibi gözüküyor ama aslında değil. Yani dört yüz biliyorsunuz yani dört yüz sekiz bin o. Hemen oyundaki neredeyse bütün arabalar var, bakın. Sanırım bütün arabalar var. Bilmiyorum oyunda kaç tane araba var. Yani böyle benim bütün en sevdiğim arabalarımı göstereyim size. Hem bu böyle bir çizim var. Ben bunları en bunları ben çok seviyorum. Hem bir de böyle bir araba var. Bu en sevdiğim arabalarım. Bu arada videonun ortalarına doğru size bir tane bir şey söyleyeceğim. Hem bu, bunu kaçırmayın bence. Çok güzel bir şey. Hem burada böyle drift arabası var. Hem burada bunu ben sonradan görmüştüm bu çizimi. Ne zaman aldığımı bilmiyorum çünkü. Burada mini bir motor çizimimiz var. Yani o kadar ama olsun. Burada bir yani böyle bir arabam var. Adı neydi ya? <laughs> Krom araba. Krom var bir tane. Yani burada şöyle bir drift arabası daha var. Bu da çok güzel. Ben bunu da, ben bunu bunu almıştım. Bak burada Call of Duty of mis ya. Bunun şey de var sirenler ama ben takmıyorum. Burada böyle bir çizimimiz var. Araba çizimi. Ve burada böyle bir tane daha çizim var. En sevdiğim çizimlerimden biri daha. Burada da bir tane çizim var. Yani bu çizimi bilmiyorum ama güzel duruyor. Yani zamanında bunu beş milyon almıştım. Burada da böyle bir gerçekçi arabam var. Bu, bu çok değişik bir araba. Bunu neden aldığımı bilmiyorum ama çok değişik bir araba bu. Neyse boş verek. Burada bir tane böyle polis aracımız var. Oy, bu da çok güzel bu arada, bakın. Polis araçlı, polis sirenli ya. Burada böyle bir aracımız daha var. Bu da çok güzel. Bu çizim de çok güzel. Bunu da çok seviyorum. Bunda da çizim var. Joker çizimi. Bence bu da çok güzel. Bu da drift aracı bu arada. Yani benim bayağı bir aracım drift aracı. Bu da şöyle bir aracım da var. Bakın böyle. Hem şimdi ben size diye, diyeceğim şeyi göstereceğim. Söyleyeyim. Tümünü alayım. Hem, arkadaşlar yorumlardan birine şunu vereceğim. Hem nerede o? Jesko vereceğim. Dur. Heh. Jesko'nun hangisi olduğunu bilmiyorum. İsteyen birine şu ikisinden birini vereceğim arkadaşlar.
Yorumdan bir kişiye vereceğim. Seçtiğim. Şu ikisinden birini vereceğim. İste, hangisini istiyorsa. Bu arada e, istediği bayrağı da söyleyebilir. dört yüz sekiz bin coin istediği bayrağı da ona alabilirim. Yani istediği bayrağı da verebilirim yani ona. Maalesef para gönderemiyorum. Param az ve zaten beş yüz K gönderiliyor sadece. Burada istediği bütün istediği bayrağı söyleyebilir. Hemencik onu vereceğim. Yani mesela Türk bayrağı mı istiyor? Hemen geliyorum şuradan. Bu arada dört yüz üç, dört yüz sekiz bin olduğunu kanıtı. Bakın şuradan gitti. Aa, bakın artık Türk bayrağım var. Bu arada World Sale yok bende şey çünkü artık yirmi binden sonra coinler em, arabaya em, World Sale'e giremediği için. Yani arkadaşlar hesap tanıtımı böyleydi. Yani siz hesabıma on, on, onda kaç puan veriyorsunuz? Bir, benim için bu hesap onda dokuzluk. Çünkü çizimleri az. Ama bu hesabı çok seviyorum. Bir dakika, bir benim şöyle bir arabam vardı. Sanırım bu hız hileliydi. Bakalım hemen. Hız hileli sanırım bu araç. Bakalım hemen. Bulayım mı sana? Bir tane daha bu arada. Aa, yok o diğer hesabımdaydı. Hadi be. Arkadaşlar bu arada kendi, kendi kafama göre seçmiyorum. E, bir çarkı yazacağım ve e, çevirdiğimde çıkan çıkan ilk kişiyi çıkan kişiye vereceğim işte ikisini o arabalardan birine. Bu arada çizim satmadım, haberiniz olsun. Yani yorumlara yazmayın. Çizim var mı, çizim satıyor musun diye. Satmıyorum. Bakayım hız ileri mi? Ha yok değil. Ha yok hız ileri. Değil mi? Bakak hemen. N'yi alalım? <laughs> Çok değişik bir araç bu. Bakın ters takla aracı. Hı. Arabam. <laughs> Araba çok garip ya. Bakın arkadaşlar Enes Batur kazanı. Siz hiç arabada tek iki tek iki teker gördünüz mü? Ha ya yok olmadı. Bakın. Anam! Önüme bakmıyordum. Önünüze kamu sapı yani araba sürerken önünüze bakın.
<laughs> Araba çok komik. İzleyin şimdi bak ne yapacağım. Ana. Aa arkadaşlar map dışına gidiyorum. Araba taksi, araba taksi. Ananı öldük kanka. Her yer sar. Ters takla atıyor artık. Ya, ya ben gidiyorum. <laughs> Buga soktuk çocuğu da. Adamla buga girdik. Evet bu arada tekrardan söylüyorum. E, mesela kaç puan veriyorsunuz? Bir de videoyu like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Yani burada en sevdiğim gerçekten hangisi tek olarak derseniz bu. Neredeydi o çizimim? Şu. En sevdiğim çizimim budur. Bu değil bakın. Yok bu değil ya. Hangisiydi? Ya nerede o araba? Çok seviyordum ben çizimi. Yok bu drift arabası. He yok bu Call of Duty. Ee, e, biliyorsun anasını. Eh burada burada buldum buldum. Ah ya bu da değilmiş. Hangisi oğlum? Yok. Bu. Heh, bakın en sevdiğim çizimim de bu. Bu arada G G ile yaptın diyorsunuz. Yani bakın alın bakın. G G falan değil. Al bak iki yüz yetmiş sekiz tane şey. Veya şey yapmışsındır diyorsun spam. Alın bak spam var mı? Al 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 bak. Bak. Bunların hepsi şey bak. Gör. Gör oğlum. Yalan falan demeyin yani. Hepsini G G, hiçbirini G G ile yapmadım. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Neyse hadi bay bay.